Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey söyleyeceğim. Struck'ta yeni oyunumu yaptım. Adı Çiğ Köfte Efsanesi, oynayabilirsiniz yükleyip Struck'ı. Arkadaşlar size iki tane bir şey göstereceğim. Bakalım. Göstereyim. Dur bir saniye. Durun arkadaşlar bir saniye. Gelsin kamyon. Aa! Oo. Arkadaşlar burada görünmez duvar vardı aslında. Yani aslında görünmez duvar var. Dur arkadaşlar size ben göstereyim şeyi. Burada dükkan var. Yazıyor ki Allah. Sürpriz yazıyor. Dur size bir tane daha göstereceğim. Bir saniye. Neyse. <clears throat> Dur bir saniye arkadaşlar. Şu Berken'den gelsin. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Heh, tamam. Allah. Bu zaten tanıtıcı bir eleman. Hemen hemen çabuk çabuk. Şurada su deposu yazıyor. Arkadaşlar bunu da büyük yapmışım. Düzeltirim. Şurada bir tane anahtarı alıyorsunuz. Sonra buradan açıyorsunuz. Hadi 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 hadi, boş ver boş ver. Ve yazıyor ki al sana su deposu. Su deposu boş. Su deposu değil, boş deposu. Aa! Arkadaşlar bu kadar.